Allah'a emanet ol kardeşim.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Ha. Beni fazla bekletme Mustafa, bak daha kahvaltı yapmadım ha.
Sen daha başına eli boş gelir misin Fiko? He? Beni beklerken mangal bile yaparsın.
Hadi gençler, benim emanet nerede?
Haber var mı?
Fiko aradı az önce. Mustafa'yı uğurlamışlar sınırdan.
Hadi bakalım. Sağ salim inşallah.
Ya şu Halit'i bir arasana, neredeymiş?
Arayayım abi. Heh. Oğlum neredesin?
Yeni uyanmıştır kesin.
Arkamızda mısın?
Yarım saattir peşinizdeyim. Uyanmadınız mı daha?
<laughs> Aferin kardeşime. Hep böyle geride kal, tamam mı Halit? Bir şey olursa sakın girme. Kumandanla irtibatımız sen olacaksın.
Tamam.
Vallahi bu Halit'ten korkulur ha.
<laughs> Ya sen ne istiyorsun benim kardeşimden be?
Baksana sabahtan beri peşimizdeymiş, ruhumuz duymadı. İstihbaratçıyı böyle oynatan kim bilir başkasına neler yapmaz.
<laughs> Ya.
Amerika yıllarında da anlatmadı zaten. Kim bilir ne cevizler kırdı gavur ellerinde.
Yazı lazım bede.
Ters efendim. Hoş geldin Ankara Devası.
Çok çatlak gördüm ama senin gibisini görmedim. Efsane ajan Viking.
Aferin aferin. Anlatın da memleketteki yeni nesiller öğrensin Viking Baba kimdir.
İyi davul çalanın reklama ihtiyacı olmaz kardeşim. Sen bu alemde bonzosun. Şimdi adamımız nerede?
Yukarıda. Şurada gördüğün kapı. Sen emaneti getirdin mi? Vay vay vay. O vakit başlasın Maklube Partisi. Selamun aleyküm. Hepsini yemedin umarım. Turan amirim gelir sanıyordum ama seni yollamışlar.
İstanbul'da büyük operasyon var.
Allah yardımcıları olsun.
Hepimizin. Beto.
Ne var içinde?
Devrim karşıtı birkaç zavallının ismi.
İşe yarasa iyi olur, yoksa bunlar çıtır çıtır yer bizi.
Adamınız burada.
İşlem tamam Fiko. Allah'ın izniyle 2 saate yanındayım.
Bundan sonrası sende amirim. Yolun açık olsun.
Eyvallah Viking. Dikkat et kendine.
Eyvallah.